Merhaba arkadaşlar, pes yani kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber PES 2021 MyClub'da sıralama maçı yapacağız. Artık monitörümüzü aldık, kameramıza kısa sürede siparişimizi verdik, gelecek ve artık videolarımıza bu şekilde görüntülü ve arka planı inşallah beğenmişsinizdir. Güzel bir şekilde devam etmiş olacağız. Arkamda kimler var? Messi var, Suarez var. Göremiyorum ama Ronaldo'lar var, Maradona'lar var vesaire vesaire. Güzel olacak inşallah. Oyun planına bir girelim. Öncelikle gerçekten bu konuda bana destek olan kamera için İsmail abime sonsuz teşekkürler ediyorum. Ve monitör için de bir abimiz destek oldu. İsminin verilmesini istemedi. Sonsuz teşekkürler ediyorum. Eksik olmasınlar. Gerçekten çok mutlu ettiler beni. Diyelim, daha fazla duygusallaşmadan bir detaylarımıza bakalım arkadaşlar. 4-2-2 koç taktiğiyle oynuyorum. İyi bir seri yaptım. Defansa Delight alacağım. Sanchez düşüşte gelmiş. Gelişmiş talimatlarda Çakılı Rummenigge defansif vereceğim Rijkaard'a ve kontra hedefte Cristiano Ronaldo arkadaşlar. Bir serimize bakalım. 21'de 21 maçına çıkıyorum. Görüyorsunuz 20 maç seri yaptım. 80.2 galibiyet yüzdem var. 1552 maç, 1245 galibiyetim var. Ve 4.49 gol atma ortalamam, 1.94 gol yeme ortalamam 2.40'lardaydı. Biraz defansı düzeltir gibi olduk. Öncelikle videoların devamı için lütfen like butonuna basmayı unutmayın. Ve 10.000 aboneye az kaldı. Bu da benim için çok değerli. 10.000 aboneye doğru gidiyoruz. Hemen vakit geçmeden bir de rakibi göstereyim. O da 738 puanda %33.4 bir galibiyet yüzdesi var. Monitör geldikten sonra PlayStation'ı masaya kurdum, bilgisayarım. Belki bununla da ilgili, odamla ilgili bir video yaparım. Ama çok heyecanlıyım. Çok teşekkür ediyorum. Tam istediğim, hayal ettiğim gibi oldu. Arka planımın da güzel olduğunu düşünüyorum. Daha kaliteli inşallah bu saatten sonra olmaya devam edeceğiz. İlk başladığımızda görüntüsüz videolarımız vardı biliyorsunuz. Bu sorunu halletmiş olduk diyelim ve maça geçelim arkadaşlar sizlerle beraber. Ses çok yüksek değildir diye tahmin ediyorum. Eğer ki yüksekse de lütfen kusura bakmayın. Şu anda monitörün daha ayarlarını bile bilmiyorum. İnşallah çok rahatsız edici değildir. Son Heung-min şöyle kanattan başladık. İçeri doğru girdik. Son. Son verdik pasımızı şimdi Karl-Heinz Rummenigge. 1-0. 1-0 Rummenigge ile öne geçiyoruz. Biraz sesi açık olabilir. Bulmaya çalışacağım. Bulmaya çalışacağım. Mümkün değil arkadaşlar. Bulamayacağım. Bu seferlik böyle olsun. Bir dahakine kısmaya çalışacağım. Top tekrar bizde. Kevin De Bruyne. Verdik pasımızı Son. Son Heung-min'den şimdi Rummenigge. Şöyle bir etrafımızda saklamaya çalıştık. Top rakipte kaldı. Patrick Vieira. Şimdi bu arada çok da mütevazi bir kadroyla oynuyor rakip. Japonya olarak gözüküyor ama Japonyalardan eşleşme ihtimalimiz var mı bilmiyorum.
Bizim için hiç fark etmez. Hangi kıta, hangi ülke olursa olsun. Kazanmak için çıkıyoruz ve serimizi devam ettirmek için çıkıyoruz. Cristiano Ronaldo. Verdik pasımızı Rummenigge. Son Heung-min. Son şöyle bir geçtim yanından. Yukarıdan katılan kim var? Davis var ama orada göremedik. Konsantre olalım. Bir yandan anlatmak, bir yandan oynamak biraz zor ama üstesinden gelmeye çalışacağız. Şimdi Rummenigge. Rummenigge bir çalım yapmayı denedim. Topu kaybettim ama faul. Severiz free kickleri. Free kickleri severiz. Topun başında De Bruyne var. Çok böyle başarılı bir vuruş olur mu bilmiyorum ama bir deneyelim. Kaleciyi de çekti zaten ve Neuer'de top. 10. dakikadayız. 1-0 üstünlüğümüz var. Erken rakipleri çıkarmak da önemli. İnşallah böyle farkı biraz yakalayabiliriz. Rakibi de erken çıkartırsak çok tatlı olur bizler için. Şimdi Nakata Nakamura'ya bıraktı. Hep de böyle Japon oyuncular var. Rakibi de takdir etmek lazım. Ricard. Verdik pasımızı. Son Heung-min'e gelmedi. Akram Afif. Abi nasıl adamlarla oynuyor bu adam? Cafu. Çok karma karışık böyle seviyeleri düşük adamlar da var galiba. Gerçekten helal olsun. Belki o da böyle keyif alıyordur. Davis. Kevin De Bruyne. Verdik pasımızı Cristiano Ronaldo. Ronaldo'dan şimdi Son. Orada kaptırdık. Şimdi bir ara pas. Araya girdik. Delight'la verdik pasımızı Davis. Davis'ten şimdi De Bruyne. De Bruyne'den Son Heung-min. Son. Son'dan Rummenigge. Şöyle göbekte gördüm Ronaldo'yu. Aşağıda boşluk var. Offside yok. Mane. Mane çaprazda karşı karşıya. Hocam. Ne yazık ki devam. Nakamura. Campbell. Şöyle göbeğe gönderdi Patrick Vieira şimdi. Patrick Vieira'dan yukarıda Cafu. 20. dakikadayız. 1-0 öndeyiz. Göbeği bıraktı. Orada riskli bir pas. Geldim araya girdim Son Heung-min'le. Şimdi verdim yerden Kevin De Bruyne. De Bruyne'den Rummenigge önünde bir boşluk var. Çaprazdan iyi vurursun sen Rummenigge. İyi vurursun sen. Kendisinin ve takımın ikinci golünü attı. Muhteşem bir oyuncu gerçekten. Benim en sevdiğim forvet oyuncusu. Oyunda soranlar oluyor bazen. Rummenigge ile bunu iyi yapıyoruz arkadaşlar. Devam. Araya girdik. Ricard. Ricard'tan şimdi Rummenigge, Ronaldo. Offside yok. Top bizde kalacak mı? Araya girdiler. Campbell'la uzaklaştırdılar şimdi Nakata. Nakata'dan orada ismini bile söyleyemeyeceğim. İlk defa duyduğum bir isim. Akram Afif. Hafiften verdi pasını. Kevin De Bruyne araya girdik. Verdik şimdi Ronaldo. Tekrar Rummenigge. Bir kez daha Ronaldo. Rummenigge'nin koşu yoluna. Rummenigge geçer misin bebeğim? Şimdi Mane tek oynadık. Rummenigge tekrar Mane'nin koşu yoluna. Mane'den Ronaldo'ya gelmedi. Harika girdik. Rummenigge. Rummenigge direkt. Aman yarabbi yerimden hopladım. Devam.
Şöyle bir dakika, bu dakikalarda bir gol daha bulabilirsem belki bu rakip çıkabilir. Öyle bir hissiyat geldi içime. Devam. Cafu, Patrick Vieira verdi pasını. Ali, Afif. Abi tuhaf tuhaf isimler gerçekten. Şimdi Davis. Davis'ten bir top. Son Heung-min. Göbekte kim var? Şöyle Ricard'ı gördüm. Aşağıda oyunu bir açalım. Kim var orada? Wan-Bissaka. Wan-Bissaka önündeki Mane. Mane. Mane'den Ronaldo. Ronaldo şimdi Rummenigge'ye güzel bir pas. Rummenigge. Kaybetmedik. Son. Tekrar Rummenigge. Rummenigge çekti. Rummenigge. Kaleci. Köşe vuruşu kullanacağız. Kevin De Bruyne içeri doğru şöyle bir gönderdim. Rummenigge gelmedi. Açtı top. Campbell muhtemelen yetişecek. Çok da güzel çekti geri. Mane vallahi pazara gitti orada. Patrick Vieira. Patrick Vieira gönderdi Nakamura. Şimdi Nakata. Kontraya çıkıyor rakip. Akram Afif. Gönderdi pasını. Puyol araya girdik. Delight. Delight'tan şimdi son. Kevin De Bruyne. Şimdi Rummenigge top onda kalacak. Bir kez daha rakipte yine bir kontra atak şansı olacak şimdi Nakata. Faul var, hakem avantaja bıraktı. Nakamura ortasını yaptı. Benden döndü ve korner. 39. dakikadayız. Bu dakikalarda bir gol yiyip rakibi mutlandırmayalım. Çok güzel. Taç atışı bizim. Ses inşallah rahatsız etmiyordur arkadaşlar. Böyle bir durum varsa lütfen kusura bakmayın. Bir dahakine ayarlamış olacağım. Davis. Delight. Davis. Kevin De Bruyne. Verdik pasımızı son. İyi çıktık. Rummenigge. Top gelmedi. Şimdi Cafu. Cafu verdi pasını Patrick Vieira. Vieira göbekte Alioski. Faraj. Nakamura. Nakamura verdi. Mane. Geldik araya girdik. Bir kontra yapabilir miyiz? Ronaldo. Çok güzel sıyrıldık. Önümüzde bir boşluk var. Cristiano oyunu açarsak tehlikeli olabilir. Rummenigge boşluk var. Son Heung-min karşı karşıya son. Son geçtik kaleci 3-0. 45. dakikada bu yıkıcı darbeyi vurabilir rakibe ve oyundan çıkabilir mi? Bence bir nebze de olsa bunu yapabiliriz, başarabiliriz. Son bir dakikalık bir uzatma var. Şöyle bir geri çekti. İlk yarı her an sona erebilir ve Son Heung-min 1, 2 de Rummenigge'nin golüyle ilk yarı 3-0 önde tamamlıyoruz. Rakibin bir golü yok ve çıktı arkadaşlar. İşte bu. Olması gereken de buydu. Hemen bir bakalım verilerimize, puanlarımız ne durumda? Davis'in seviyesi artıyor. 1 puan verdi. Çünkü rakibin kadro kalitesi düşüktü. 124 puanla çıkmışız ve maçımızı da bu şekilde almış olduk
arkadaşlar. İlk videom bu şekildeydi. Videolar görüntülü bu şekilde gelmeye devam edecek. Canlı yayınlarımız herhalde kısa zaman içerisinde kameralı artık olmaya devam edecek. O yüzden güzel bir like atın lütfen. Desteğinize gerçekten ihtiyacımız var. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.